Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kpss 2022 yılı tarih soru bankası kitabını tanıtacağım. Kitabımız arkadaşlar benim hocam yayınlarından kitabı. Kitabın yazarı Ramazan Yetgin. Kitabımız arkadaşlar bazı başlıklardan oluşacak. İşte kitabın dış tasarımından, kitabın içeriğinden, işte kitabın zorluk seviyesi nedir, kitabın fiyatı nedir, bunlardan oluşacak. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen başlıklara geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, kitabımızın ön yapısı bu şekilde. Kitabımızın arka yapısı da bu şekilde oluşuyor. Hemen içeriye baktığımız zaman burada arkadaşlar başlıklarımız var. Kitabımız 406 sayfaydı galiba. 416 sayfadan oluşuyor. Burada başlıklar var. İşte İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başlıyor ve küreselleşen dünya adlı konuyla kitabı bitiriyor. Genel anlamda testleri 18, 20 ve 24 sorudan oluşuyor ortalama olarak. Mesela bu testimiz, ilk testimiz 24 sorusundan oluşuyor. 24 tane soru burada. 24 sorunun hemen bitiminde 24 tane sorunun çözümü var arkadaşlar. Ben biraz inceleme fırsatı buldum kitabı. Çözmedim ama inceledim. Mesela çözümleri gayet açıklayıcı. Yani çözümlerinin açıklayıcı olması arkadaşlar kitabın güzel bir kitap olduğunu gösterir size. Onun dışında arkadaşlar mesela İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bu konudan 6 test vermiş. Ortalama 120 soru diyebilirim. Gerçekten konu başı soru yeterli durumda. Mesela bunu çözersiniz. Ayrı bir kaynakla konuyu mesela bitirebilirsiniz. Bu şekilde. Dediğim gibi mesela bu testlere 24 soru var. Ve çözümler var. Onun dışında size gösterebileceğim mesela kitabın çözümlerini arkadaşlar, mesela bir sorunun çözümü bu kadar. Gerçekten konuyu biraz size hatırlatıyor. Ondan sonra soruya yönelik çözüm üretiliyor. Dediğim gibi bu şekilde. 6 test gayet başarılı. Onun dışında söyleyebileceğim zorluk seviyesini söyleyeyim isterseniz. Arkadaşlar bakın, cevap anahtarı da şu kısımda var. Cevap anahtarları da var. Ve çözümleri de bulunmakta. Zorluk seviyesi konuyu pekiştirebileceğiniz kolay, orta ve zor seviyeler var. Zor soru tipleri var arkadaşlar. İşte kolay sorularla başlayıp orta ve zor seviyeye kadar çıkabiliyor. Önemli olan arkadaşlar zor olup olması değil. Çözümlü olduğu için yapamadığınız soruyu çözümünden bakıp anlayabilirsiniz. Bu kitabın önemli bir yanı.
Dediğim gibi 416 sayfadan oluşuyor kitabımız. Ramazan Yetgin Hoca'nın. Mesela bir video izlersiniz atıyorum. Zaten benim hocamın videoları var. İşte başka kanallardan olur. Videonuzu izleyip sorularınızı çözerseniz daha çok konuyu pekiştirmiş olursunuz. Dediğim gibi bu şekilde. Gelelim son kısmımıza. Fiyat konusuna. Ben kitabı tek olarak almadım. kpss 2022 coğrafyasını aldım. Bir de kpss 2022 vatandaşlığını aldım. 3 kitap. 77 TL 3 kitabı aldım ben arkadaşlar. Tekli olarak ortalama fiyatı 30 lira falan vardı diye düşünüyorum. Tam olarak bilmiyorum. Ama üçlü almak isteyenlere, set olarak almak isteyenler kesinlikle daha ucuza geliyor. Bakın kesinlikle üçlü almanızı öneriyorum. Olmazsa size bir link bırakırım. Oradan da sipariş edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Coğrafya ve vatandaşlığın da tanıtım gelecek. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.